Birazdan olacaklar. Aha, gördüm lan seni. Yes, aldık. Seni de alayım, gel buraya. Kardeşim, biz Türk'üz lan.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Yaşasın Türk'ümüz, çile çile Türk'ümüz. Öğrenir Türk'ümüz, öldük ulan bu ne? Videoya like atmayı unutma. Tıp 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 tıp. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dude Theft Wars oynuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi uzun bir süreden sonra Dude Theft Wars. Yani bayağı uzun zamandır bekliyordunuz. Ben de çekmeye karar verdim. Evet. Burada multiplayer falan var. Yani single player var. Settings, quick falan var. Biz multiplayer yapacağız. Yani gerçek insanlarla oynayacağız. Botlarla değil. Çünkü single player yani sıkıcı oluyor. Ben de multiplayer niye çekmiyorum dedim. Hemen bir girelim. Yani oyunu özlemişim. Gördüğünüz gibi buradan şeyi açalım. Yani hiç oynamadım, bilmiyorum yani çok. Bunu nasıl açıyoruz? Tıklıyorum open'e. Open. Neyse, açılmıyor. Böyle karakterimizi falan düzenleyeceğimişiz. Gördüğünüz gibi. Çünkü adam böyle yapıyordu bir şeyler. Ben videodan gördüm, adam böyle yapmıştı. Şimdi buradan kendimize düzenliyoruz. Ya bunlar kilitli. Bir dakika. Heh. Şimdi don rengini falan seçiyoruz. Ben ne olayım? Yeşil mi? Yok ya. Sarı, yeşil olayım ya. Bu yani öbür yeşil, başka yeşil. Saçımız yok herhalde. Böyle saçma sapan karakter ya. Neyse, abi saç oyun başında niye saç vermiyor? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdilik böyleyiz. Önce bir bakayım.
I am noob.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Dur bir dakika. Oha. Dur şöyle bak. Oha. Tamam, evet arkadaşlar. Sesimiz <laughs> böyle olsun. Yani komik. Şimdi başlayalım. Quit play mi ne? Heh. Şimdi burada bir sürü var. Hangi harita oynamamızı istiyor? Yani oyun, ben şunu yapacağım. Bakalım. Neyse, bunu tam start.
Şimdi oynayalım. Oğlum niye olmuyor bu? Ha bakayım fending he tamam oluyormuş aslında. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar öbür insanlarla oynuyoruz. Yani oha, adamlar bomba atıyor. Aha, Allah Allah Allah. Öldüm.
Target destroyed.
Aldık arkadaşlar.
I'm in trouble.
Lan öldük ya. Respawn yazıyor. Tamam. Arkadaşlar baya güzelmiş. Birazcık alışmam gerek ama daha baya güzel. Şimdi şuna bir bomba atalım. Lan bomba bana mı? Ne oluyor lan? Kardeşim biz Türk'üz lan.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Türk'üz lan. Yaşasın Türk'ümüz, çile çile Türk'ümüz. Öğreniyor Türk'ümüz. Öldük ulan bu ne mi? Evet arkadaşlar. Ya, Türklerin gücünü göstererek. Dün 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 dün. Bakalım. Gelin lan buraya. Al sana. Al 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 al. Öldür lan. Öldür lan. Ne oldu öldün? Allah bomba atma lan bana. Öldürürüm ha. Al sana lan. Al sana al sana al sana. Lan öleceğim. Allah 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 Allah. Evet. Oğlum ikide bir ölüp duruyorum. Bu ne? Kaç kişi almış acaba? Aa, 4 kişi öldürmüşüm lan oyunda. Tamam al şu mermiyi ya. Bakalım. Saklan saklan. Oğlum bu ne? Labirentin içine girdim. Lan! Kurtulamıyoruz. Bir dakika. Ha orada birini gördüm. Tamam. Al mermi. Bedava mermi var. Bakalım. Aha gördüm lan seni. Yes. Aldık. Seni de alayım, gel buraya. Bir dakika. Ne oluyor? Allah. Lan 5. Ne oluyor oğlum? Seslere bak. La! Oğlum. Şunda biraz ısınalım. Lan bu ne biçim ses? Korkutmayın lan beni. Yaşasın Türk'üm. Oha öldü öldü. Öldü öldü öldü. Allah ne yapıyorsun lan? Oğlum bak. Lan! Bomba at bomba. Ya öldünüz ki mallar. Al şunu al şunu al şunu al şunu.
Allah! Lan ne oluyor? Adamı öldürdüm mü? Lan 7 kişi öldürmüşüm oyunda. Lan oğlum bu ne biçim şey? Allah! Lan öldük ya. Oğlum acayip güzelmiş lan bu. Gelin lan buraya. Aha, defeat. Yenmişim lan. Bu ne? Lan bu ne? <laughs> What a bit time. Evet arkadaşlar. Galiba yenmişim, bilmiyorum ne oldu. Yani ben bakalım. Ha, ben üçüncüymüşüm. Bak şurada scoreboard yazıyor arkadaşlar. Heh, he, lan. Olmamış bu. Gel lan buraya. Abi ben rastgele tuşlara basıyorum. Gelin lan buraya. Oyunun başından iki tane aldıysak biz yani. Tamam, öbürkü sefer üçüncü olmuştuk ilk deneyimizde. Uf. Onu da öldürdük. Yok lan, üç kişi öldürmüşüm. Parkur var. Öl.
Target destroyed. Target destroyed.
Tamam. 5. Öldük ya. Bir dakika. Neredesiniz lan? Allah. He, gördüm gördüm.
Target destroyed.
Lan lan. Arkamdan suikastı gelmiş ya. He, ben de senin arkandan geldim. Gel lan buraya. Oğlum sen kimden kaçıyorsun? Kimden kaçıyorsun?
Target destroyed.
Gol. Ayın kasıyor. Tamam. Lan Allah. Ne oluyor? Gelin lan buraya, neredesiniz? Aha, orada bir sürü kişi ölmüş. Lan gel. Gel hadi yiyorsa. Oğlum öldük. İkide bir ölüyoruz lan. Bir dakika. Oğlum onlar madem saklanıyor, ben de saklayıp ölüyorum.
Aman.
Target destroyed.
Lan. Aa, dur bir sıralamada lan, tamam güzel. İkinci olmuşuz.
Destroyed.
Güzel, 9 kişi, 9 kişi. O hala 12 abi, geçiyor. Geçiyor. Lan hala 12. Güzel güzel. Tamam sen öl. Öl bakalım. Tamam. Abi yeniyoruz, adamı yeniyoruz ya. Adamı o 13. Lan adamda roket var, nasıl yeneyim ben onu? Ama bızlık. Abi böyle bir şey yok ama ya. Gel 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 gel. Öl bakalım, öl öl öl. Evet öldüm. Sen öldün. Kardeşim gelme bakalım. Lan Allah. Dur 11 kişi öldü. 13 lan. Oğlum. Yine öbür kişi ya. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Yani bayağı iyiyiz. Abi hala inanamıyorum. İkinci oluyor. İki kere aynı anda ikinci. Abi nasıl oldu lan? <laughs> Adama bak. Arkadaşlar yine oynayalım bence. Acayip güzeldi yani. Direkt hiçbir şeye tıklama abi. Bas bas bas. Hop. Tamam koş koş. Bu ne lan? Lan ses. <laughs> Lan bu PUBG gibi. Çıkamıyorum. Ne olacak şimdi? He, bekliyorum. Oğlum ben sizi yedim ha. Aha. Oy, oy, oy. I am lan lan ben noob değilim. Ey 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 ey. Baya iyiymiş arkadaşlar. Ben hep bunu oynarım. Evet 5 4 2 2 3 ne oluyor? 1 0 hadi. Başla başla. Hem bizim takıma saldıramıyor. Lan takımlı mı oynuyor? Ya ben öyle seçmemiştim. Aha aha. Gördüm seni kardeş.
Target destroyed.
Bir kişi öldürdük. Kardeşim. Neredesin? Allah. Koş koş. Henüz kimse yok. Ha gel.
Target destroyed.
Evet, öldün. Tam bizimmiş.
Nani?
Niye vuramıyorsun?
What?
İki kişi öldürmüşüz.
No.
Lan ölüyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, oraya ben geri gelmem lazım. Gelin lan buraya gevşekler. Gel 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 gel. Oğlum ne oluyor ya? Oyun koptu. Öl lan öl öl. Oğlum benden kaçamazsın lan. Türk'üz oğlum biz. Yaşasın Türk. Al. Oğlum ne oluyor? Çalların içine gir. Lan ne oluyor? Ölüyor. Ya sesim kısıldı. Abi 3 kişi öldürmüşüz ya. Bu ne biçim şeydir? 4 dakika gelmiş. Lan 4'ü nasıl 3 öldürdünüz lan? Lan ben en iyisiymişim, 4 öldürdüm. Aa 4. Lan en iyisi benim. Yok lan en iyisi ben değilim. Lan başka kişiler de oynuyor. Yok lan ben değilsin. Oğlum 5 kişi öldürdü. Lan nasıl? Oğlum adamlara ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya. He öldürdüm bunu ama. He, güzel bak. Lan!
No.
Abi ne oluyor? Victory. Anani GG. GG. Bu evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı, bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. O zaman dans başlasın.